Sen Türk milliyetçisin peki, sen Türk milliyetçisi olduğun gibi Kürt milliyetçisine de hak tanı diyor. Tabii ben onlara yıkıl oradan köpek diyorum. Ben Türk milliyetçisiyim. Türk milletinin varlığının savunucusuyum. Türk milletinin içinde, Türkiye'de, Türk topraklarında Türk milliyetçiliğinden başka bir milliyetçilik olamaz. Muhterem kardeşlerim, işte çeşitli meselelerimizi çözmeye uğraşırken ilk düşüneceğimiz şey sahip olduğumuz varlıkları kaptırmamaktır, çaldırmamaktır. Sahip olduğumuz varlığın başında ne gelir? Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarını çevrelediği vatanımız, vatan topraklarımız. Onun bir zerresinin, bir kum tanesinin başkasına gitmesine razı olmayacağız. Türk vatanını genişletebiliriz. Büyütmek serbest. Ama ondan bir kum tanesi çalınamaz, çaldırtmayacağız. Bu takımları ortaya çıkıyor. Efendim diyorlar, Türkiye bilmem 23 etnik gruptan meydana gelmiş bir mozaikmiş. Başkaları çıkıyor, 23'ü de az buluyor, 45 etnik gruptan meydana gelmiş mozaik diyor. Hepsi var, sayıyor, döküyor, şu var, bu var, bu var. Ama Türk'ün adını söylemeye dili varmıyor hiçbirinin. Ve münafıklar, bu millete adını veren, bu toprağa Türkiye adını veren, şakır şakır her yerde Türkçe konuşan, Türkçe okuyan, Türkçe yazan, Türk nerede? Türkiye'de yaşayan Türk milletidir. Türk milletidir. Müslüman Türk milletidir.
Efendim bu şu aşiretten gelmişmiş, bu şu kabileden gelmişmiş. Gelebilir. Ama biz bu Anadolu'da 1071 Malazgirt Savaşı, 1993'e varmaya aradan ne geçmiş? 922 sene. 922 senedir İslamiyet kazanında Doğulusu, Batılısı, Karadenizlisi, Akdenizlisi beraber haşır neşir olmuşuz. Aynı kıbleye secde etmişiz, bugün de ediyoruz. Aynı Kur'an-ı Kerim'e bağlıyız, bugün de ona hürmet ediyoruz. Kainatın efendisi olan, Cenab-ı Allah'ın sevgilisi olan, aynı peygamberin ümmetiyiz, onun izindeyiz. 922 seneden beri beraberiz. Müslümanlar birbirleriyle kız alırlar, kız verirler, evlenirler. 922 senedir biz haşır neşir olmuşuz. 922 seneden beri kafirlere karşı tevhid uğruna birbirimizle omuz omuza cihat yapmışız, birbirimizin kucağında şehit olmuşuz, kanımız birbirine karışmış. 922 sene sonra efendim Kürtler ayrı millettir, Türkler ayrı millettir, federasyon kurulsun, Kürdistan kurulsun, Anadolu parçalansın. Bu Türk milleti bir gün ayağa kalkar, sizin hepinizi paramparça eder. Sen Türk milliyetçisin peki, sen Türk milliyetçisi olduğun gibi Kürt milliyetçisine de hak tanı diyor. Tabii ben onlara yıkıl oradan köpek diyorum. Ben Türk milliyetçisiyim, Türk milletinin varlığının savunucusuyum. Türk milletinin içinde, Türkiye'de, Türk topraklarında Türk milliyetçiliğinden başka bir milliyetçilik olamaz. Muhterem kardeşlerim, işte çeşitli meselelerimizi çözmeye uğraşırken